Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun en büyük özelliği 2025-2026 sezonunu hayırlısıyla açmış bulunuyoruz dostlar. Biliyorsunuz bir serimiz vardı. Bu seride de sezonu açılış olarak değil de o serinin devamı gibi bu videoyu başlıklandıracağım. Dostlar, erkek kuşlarımızı tekledik. Yine videomuzda bahsetmiştik. Kuşlarımıza vitaminlerini, minerallerini veriyoruz. Bu aşamada neler yapıyoruz? Kafeslerimizdeki ürünler neler? Size onları bahsedeceğim. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Birazdan kafeslerimizde göreceğiniz tüm ürünleri sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan mağaza bölümümüzden sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Bu yıl Allah nasip ederse 36 takım Showjumbo muhabbet kuşu eşlemeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda şurada 9 adet bakıcı takımımız var ve şurada da yine 3 adet çalışma kuşumuz var. Çalışma kuşu nedir? Arkadaşlar elimde parçalı, soyadlı güzel 2 tane hatta 3 tane kuşumuz var. Ve yine bir Gold Texas'ımız var. Allah nasip ederse bunları vasıf olarak daha ileriye götürme amaçlı çalışmalar yapacağız. Şimdi burada bir tane mavi spangle erkeğimiz var. Bu kuş çalışma kuşu yine, yani kanat uzuvlarında eksiklikler var kuyruğunda. Ama biz bunu Allah nasip ederse çalıştıracağız. Soyunu devam ettireceğiz. Yine burada bir tane tarçın gri bir oğlumuz var. Burada gri spangle bir yakışıklımız var. Yine burada sarı spangle bir yakışıklımız var. Yine burada bir tane DF erkeğimiz var arkadaşlar. Yine burada Painted bir erkeğimiz daha var. Yine burada gri yeşil bir tane Ankara birincisi erkeğimiz var. Yine burada gri spangle bir erkeğimiz var. Pastel renklerde. Yine burada sarı spangle bir erkeğimiz var. Yine burada kobalt mavi bir erkeğimiz var. Yakışıklı. Biraz şöyle uzaklaş da gül cemalini görelim. Burada normal mavi bir erkeğimiz var dostlar. Yine burada normal gri bir erkeğimiz var. Bunlar dede arkadaşlar. Bunlar artık ihtiyar. Yine burada gri spangle bir erkeğimiz var.
Ya bunlar fazlasıyla vasıflı, iri, hatta o kadar vasıflı ki kanat kuyruklarında sorunlar var ama biz bu sorunları temiz dişilerle çalışarak çözeceğiz arkadaşlar. Yıllardır yaptığımız gibi. Yine burada normal gri bir erkeğimiz var. Burada tarçın yeşil bir erkeğimiz var. Burada normal gri, işte o yıllardır çabalayıp uğraştığımız kanatlarında kuyruklarında bozuk olan kuşları bu hale getirdiğimiz kuşlardan birisi. Bu arada Texas taşıyıcı da oluyor aynı zamanda. Yine burada bir sarı spangle'ımız var. Bu da arkadaşlar ino taşıyıcı. Kırmızı gözlü bir dişiyle işlemeyi planlıyoruz. Yine burada kobalt mavi bir erkeğimiz daha var. Ha, bu arada şunu da söylüyorum. Burada özellikle şu 3 katta tamamı kendi kuşlarım, kendi bileziğim olan kuşlar. Yani geçtiğimiz yıl veya bir önceki yıl üretmiş olduğum kuşlar. Altta da yine çoğunluğu kendime ait sadece bir 3 ya da 4 tane yabancı kuş var arkadaşlar. Yabancı dediğimiz farklı üreticilerden olan, eskiden kalan diyelim. Yine burada bir tane dark yeşil bir erkeğimiz var arkadaşlar. Burada normal mavi bir erkeğimiz daha var. Burada ino kırmızı göz erkeğimiz var. Burada painted bir erkeğimiz var. Konades soy hattından gelen. Burada tarçın gri bir erkeğimiz var arkadaşlar. Burada yine painted spangle bir erkeğimiz var. Geliyorum. Burada tarçın Konades oğlumuz var. Maşallah çok sevdiğim kuşlarımdan birisidir. Yine burada normal gri bir erkeğimiz var. Bunlar hafif tüyde, inşallah tüyünü atlatacaklar birkaç güne kadar. Burada mor spangle bir erkeğimiz var. Yine burada tarçın gri bir erkeğimiz var. Burada mavi spangle bir erkeğimiz var. Yine burada parlak yeşil bir erkeğimiz var. Burada tarçın mavi sarı yüzlü erkeğimiz var. Burada yine lila bir erkeğimiz var. Spangle.
Burada az önceki gri spangle'ın babası var. Burada mauve dediğimiz lila'nın gri ile karışımı olan bir erkeğimiz var. Burada bir tane opalin erkeğimiz var mavi ve yine burada ino taşıyıcı yeşil bir erkeğimiz var. Dostlar, erkek kuşlarımızı sizlere hızlı bir şekilde göstermeye çalıştık. Allah nasip ederse bundan sonraki videoda kuşlarımızın eşleme videosu gelecek. Eşleme yaptıktan sonra tek tek sizler için bu eşlemeyi neden yaptık, bu eşlemeden beklentimiz nedir diye bir video çekeceğim. Allah izin verirse. Yani gönlümden bu geçiyor. Eşleme sırasında video çekemiyorum çünkü işte kuşların altını tıraşlamamız gerekiyor. Sonrasında bir oynama yapabiliyoruz. İşte kavgalar, gürültüler olabiliyor. Geri alıyoruz, geri düzenliyoruz. Allah nasip ederse eşleme olduktan sonra kuşlarımızın neden nasıl eşlendiğini, bunun ne için eşlendiğiyle alakalı bir video çekmeyi planlıyoruz. Gelelim şimdi bölümümüze. Yani yaz dönemi bakım programı ile alakalı son bölümümüz diyebiliriz. Bir önceki videoda dedik ki bol bol amino asit, probiyotik, vitamin, mineral, kalsiyum veriyoruz. Sonrasında bir 5 gün 6+1 Süpermix kullanıyoruz. Süpermix'in etkileri arkadaşlar bunlar. Yani bu bıcır bıcır bağırmaları, bu kadar gürültülü olmasının sebebi hayvanlar ben sağlıklıyım diye bağırıyor. Buradan dışkılarına da bakalım. Gördüğünüz gibi boncuk boncuk arkadaşlar. Hangisine bakarsanız bakın boncuk boncuk şeklindedir. Sırayla hani gösteriyorum veya tek tek gösterdiğimizde göründüyse yine oradan bakabilirsiniz. İşte bu Süpermix'in etkileri. Ne dedik? Kuşlarımıza Süpermix'i verdikten sonra erkek kuşlarımıza en az 3 gün Fertivit veya E50 Taubenfit veriyoruz. Dişi kuşlarımıza da bakın burada grup halindeler hala. Onlara da mineral ve kalsiyum veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söyledik. Ve biz 4. gündeyiz şu an. 5 güne kadar uzatabilirsiniz. 5 gün olunca tabi altları E vitamininden kaynaklı, selenyumdan kaynaklı bozulabiliyor. Ama korkmayın, problem olmayacaktır. Çünkü öncesinde Süpermix kullandıysanız bu tür sorun olmayacak arkadaşlar. Şimdi burada programı bitirmiş oluyoruz. Şimdi bu bölümde ekstra olarak şunu belirteceğim.
Ben Sefa Erdoğan olarak üretim box'ımda daimi kullandığım ürünleri sizlere göstermek istiyorum. Şimdi siz merak edeceksiniz. Bunlarda ne var? Bunların içinde ne var gibi bana sorular gelecek. Ben bu soruları gelmeden hemen cevaplandırayım. Dostlar, bu İtalyan malı STA markanın ballık diye adlandırıldığı bir ürün. Bunu bu tür kafeslerde direkt buraya koyuyorsunuz. Tel kafeslerde de iki telin arasını şöyle biraz sıkıştırdığınız zaman rahatlıkla geçecektir. Bu da arkadaşlar yine Türk malı olan bir ballık. Bunlar biraz daha uzun olduğu için şöyle yakından gösterelim. Uzun olduğu için bunlara tohumgilleri koyuyoruz. Buraya da diğer ürünleri koyuyoruz. Ne var bunlarda? Bir, burada vitamineral var arkadaşlar. Vitaminli mineral toz. Burada Afrika kökenli amaç olarak koksidiosisi engelleyici pagima tohumu var. Burada Vase'nin 208 sağlık yabani tohumu var. Yine burada Afrika kökenli koksidiosis engelleyici protein deposu Fonipadi tohum var. Burada kuştat kuş toprağımız var. Burada Japon darımız var. Burada kuşlar sırf yeni kafese konduğu için stres olmasın diye böyle eğlenebileceği, seveceği bir ürün var. Kabuksuz yulaf var. Burada arkadaşlar Beautiful Food'un yumurta kabuğu var. Burada da Versele Lega'nın grit kumu var. Bu da arkadaşlar yine bizim kalamarlı ve kalsiyum deposu mineral bloğumuz. Bunu da sizlere tavsiye ediyorum. Bu mandalada arkadaşlar biz zaman zaman maydanoz, nane gibi böyle dalları takıyoruz. Burada kuşların yemesini sağlıyoruz. Yem olarak da Vasem ve King yem kullanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Allah nasip ederse bu ürünleri almak isteyen, bölme olarak, gramaj olarak tedarik etmek isteyen WhatsApp'tan bizimle iletişime geçebilir. Dostlar, bu yıl Rabbim inşallah herkese bol bereket versin. Biz kuşlarımızı tekledik. Darısı eşlemeye olsun. Eşledikten sonra bol bol yavrularımız olsun. Bol bol yavrularımız olsun ve sizlere kaliteli yavrular sunabilelim. Bu yıl çok fazla kendime yavru ayırmayı düşünmüyorum. Bunun sebebi de buradaki bütün kuşlarımın genç olması, aynı zamanda yedekte olan kuşlarım da var arkadaşlar. Mesela bunlar benim bu yıl yedek olarak kendime ayırdığım 2025'in son dönemlerinin yavruları. Allah nasip ederse bunları burada büyüteceğiz. Ve burada da var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunlar da büyüyecek ve inşallah kadromuza katılacak kuşlar. Tüye girenler var. Yine orada bebişler var. Yani bu yıl çok yavru ayırmayı düşünmüyorum. Allah nasip ederse, Rabbim bize hayırlı bereketli yavrular nasip ederse önceliğimiz bu yıl tüm Türkiye'ye artık kaliteli kuşları daha uygun fiyatta sunmak olacak inşallah. Amacımız bu. Rabbim bizi hedeflerimizden ve amaçlarımızdan ve gördüklerimizden geri koymasın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.